Arkadaşlar videoyu geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni hem mutlu etmiş hem de desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Her neyse videomuza geçelim. Hepinize yeni videodan selam arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Sonoyuncu'da size sağ, sağ tık ve sol tık makrosunu göstereceğim arkadaşlar. Oyuna geçelim, daha detaylı göstereyim. Evet arkadaşlar, birinci partımıza geldik. Ee, işte dediğim gibi Minecraft'ta e, sol tık ve sağ tık makrosunu göstereceğim. Daha detaylı görmeniz için sağ üst ve sol üstte e, tuşları koydum arkadaşlar. E, mesela bakın şuradan hemen on beş G P S, zaten sol tıkta sınır on beş G P S. Mesela sağ tıkta da arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi G P S'i gördük az önce. Tabi mesela bu ayarları hani bayağı bir fullerseniz bu kadar oluyor. Ben o kadar fullemiyorum hani çok belli olmasın diye. Yani size de tavsiye etmiyorum, o kadar çok fulllemeyin abi. Ben şunları bir alayım. Şunu da şöyle bir içeyim. Hızlı koşuyorum değil mi lan? Otomatik koşu açık, aynen. Öldü mesela. Fazla basmadım ama. Omuzumda ağlayan biri sen. Konuşamıyorum, birazcık oyuna odaklandım da. Oha, iyi vuruyor puşta bak. <laughs> Her neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, orayı kesmeyeceğim yani, kocam adam bayağı sağlam vurdu. Şöyle başlayalım. Bu da ikinci part gibi bir şey olsun. Ee, şunları şöyle alalım. Salak. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Selam kanka, ne haber?
Ölmeye mahkumsun. Gördüğünüz gibi adamın oltası olmasına rağmen yani benden durumu daha iyiydi. Bakın kılıcı da şeymiş. Bizim kılıcımız da iyi ama gördüğünüz gibi hemencik kestik adamı yani böyle kolay bir şekilde ellerinizi kazanabilirsiniz. Sıralamaya da girebilirsiniz yani hiç sıkıntı değil. Ee, şöyle ben sıralamayı e, şey ben günümün hani hepsini Minecraft oynamaya harcamadığım için sıralama kasmıyorum. Yani kasıcı da aramıyorum açıkçası. Ee, sonoyuncu Ah! <laughs> Satayım. Huh, beleşkil severim. Ee, öl artık öl. <laughs> Öldü. Öldü. İki kişi mi kaldık? Öldü. <laughs> Evet arkadaşlar, bu partımızda kazandık. Hemencik üçüncü partımıza geçelim ve ben size göstereyim. Evet arkadaşlar, üçüncü partımıza geldik. Bu arada gerçeği söyleme vakti geldi arkadaşlar. Ben makro falan değilim. Yani şöyle de gördüğünüz gibi zaten bak, e, bakarsanız G P S'e de hani benim G P S'im her zaman değişir. Makro olanların G P S'i, e, sabit kalır arkadaşlar. Bu bilgiyi de size vereyim. Hani bak mesela bakın ben şu an G P S yapıyorum ve on bir on iki G P S arasında gidip geliyorum. Makro olsam full on iki G P S, hani düz on iki G P S olurdu. Fakat makro değilim yani, belki içinizde anlayanlarınız olmuştur. Yani, e, zaten ben kendi elimin emeğiyle yapıyorum. Yani mousecam videosunda da gördünüz yani makro falan değilim yani, Allah çarpsın değilim. E, yani sadece yani böyle bir roleplay yapmak istedim. Yani makro kullanımına da ya çok çok karşıyım zaten arkadaşlar. Yani beni tanıyanlarınız biliyordur. Ee, bu adamı da güzel bir şekilde kestik. Bu arada kullandığım peki e, ismini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar zaten, e, ben asla bir kullanmam biliyorsunuz yani kullanıma, kullananlara da çok karşıyım yani. Her zaman da söylüyorum ben zaten bunu dile getiriyorum. Yani kendi emeğinizin hakkıyla V S edin abi. Başka programlarla falan V S etmeyin yani. Ve adam bizi güzel şekilde var ya oturtturdu.
Bu adamda bir şeyler olabilir bak, makro galiba bu. Evet. Kesti bizi, her neyse ama olsun arkadaşlar. Ee, video buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Vi-, kanalıma abone olup video like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, size görüşmek üzere ve bay bay.
I can see them dollar signs, girl. Oh yeah. I heard that you addicted to them Xans now, girl. Go ahead with your sneaky ass. Go ahead, go ahead. Shawty, give me a reason. You know that I'm leaving. Give me one reason. You know that I'm leaving. I know how to please you. And it's